Ay nereden kapanıyor bu meret? Odanın içi buzhane gibi oldu.
Anne üşümüyorum diyorum sana.
Hem terlerse daha kötü olur.
Terlemez efendim. Ya bir de klima çarparsa?
Anne lütfen, çocuk değilim ben.
Israr etmeseniz, baksanıza çok halsiz.
Her şeyi de biliyor gelin hanım maşallah. Kaan'ı bu kadar hasta edene kadar aklınız neredeydi acaba?
Selma lütfen.
Anne, Defne'yi mi suçluyorsun yani?
Ama benim kimseyi suçladığım yok oğlum. Bize laf söylemek düşmez zaten. Sen seçimini yapmışsın. Hastalanmasaydın herhalde nikah masasında tanışacaktık Defne Hanım'la.
Hayatım gel biz dışarıda bir hava alalım seninle. Hadi ne olur.
Hekimoğlu'nun harika teorisinden bahsettin mi aileye? İki tane nadir hastalık gelip aynı anda oğlumuzu buldu.
Tam olarak öyle söylemedim.
Ee, kabul ettiler mi peki?
Evet.
İşte hasta, doktor ne söylese ona inanıyor. Yalnız sana söyleyeyim, bu seferki fikir çok çılgınca.
Bak o çılgınca dediğin şeyler genellikle doğru çıkıyor. Yani yalan mı? Bunu görecek kadar uzun zamandır çalışıyoruz burada Mehmet Ali.
Tamam, kabul ama bu seferki olacak iş değil.
Uf, bak adamın sıra dışı bir kafası, efsane bir düşünme biçimi var. Bu o kadar kötü bir şey mi?
Tamam, sen bu teşhisle mutluysan git evine yayıl. Keyfine bak.
Allah Allah. Sen nereye?
Laboratuvara virüs enfeksiyonu için test yapmaya. Coxsackie B negatif.
Yedi tanesi gitti. Kaldı beş bin tane. Yani senin bu gizemli virüsünü böyle iğneyle kuyu kazar gibi bulabileceğiz mi sence?
Yok, senin gibi böyle goy goy yaparak bulacağız.
Çok ayıp ediyorsun işte. Epstein-Barr sonucunu bekliyorum ben bir kere.
Aynı zamanda da Zeynep'i düşünüyorsun.
Ne alaka? Ha? Ayrıca düşünüyorum tabii ki. Yani Zeynep şu an burada olsaydı hepimize tarayacak ikişer bin tane virüs düşerdi.
Aha.
Başladık yine ya. Açık açık söylesene abicim sen ne diyeceksen.
Söyledim zaten. Zeynep'le beraber çalışıyorsunuz. Ona yazılman iyi fikir değil dedim.
Ee?
E'si artık beraber çalışmıyorsunuz. Bence onu arayabilirsin.
Belki döner. Kim bilir.
Hekimoğlu yeni eleman için iş görüşmelerine başlamış bile.
Ne? Pardon da benim niye haberim yok?
E senin hiçbir şeyden haberin yok. Epstein-Barr sonucun çıktı mesela.
Biliyorum zaten.
Aysel hemşire, Ateş Hoca'yı gördün mü?
Yok hocam, bugün poliklinik hastası almıyor zaten hoca.
Aa, mutluluktan uçtu gitti diyor. Ha. Gel. Gökte ararken yerde buldum.
Bulmadın doktor. İşim var benim.
Ne demek ya? Hocam mülakatımız var.
Tamam benim de işim var. Aysel hemşire.
Hocam.
Ne oluyor? Hayırdır? Saçlar başlar.
Evet hocam, öğlen çıkıp yaptırdım da hayırlı bir iş için.
Ha, doğru demek ki.
Ya nereye ya? Görüşmemiz var.
Doktor, işim var, işim.
Hayır yok biliyorum. Görüşmemiz var diye poliklinik yazmadılar sana.
Doğru. Ama aynı zamanda yanlış. Polikliniğe gitmiyorum çünkü. Arkamdan iş çeviren bir takım hainleri yakalamaya gidiyorum. Sen git de oyala yeni kurbanımızı. Tamam. Ben de geliyorum.
Gecikme. Bu seferki sıkı biri.
Parvovirüs B on dokuz negatif.
Bravo.
Virüs taramak için doğmuşum ben adeta.
Sobe.
Ne işiniz var burada hocam?
Böyle geçerken uğradım. Sizin ne işiniz var burada?
Siz çağırsaydınız gelirdik zaten biz hocam.
Ya yormayayım dedim şimdi çocukları. İşleri başlarından aşkın. Biliyordum burada olacağınızı.
Ya inanamıyorum. Hemen gidip yetiştirdim mi hocaya?
Şşt! Çocuklar sakin, sakin, tamam. Topu topu iki kişi kaldınız hala birbirinizi yiyorsunuz. Yapmayın. Hadi öpüşüp barışın. Emre'nin bir suçu yok. İkisi bir arada adlı tatlışko teorimi beğenmediğinizi biliyorum. Ve ne yapacaktınız onu yerle bir etmek için? Buraya gelecektiniz. Geldiniz mi geldiniz. Hazır mı idrar sedimenti?
Henüz değil.
İyi. Haber verirsiniz çıkınca.
Kusura bakma. Kafamdaki imajını <laughs> değiştiremiyorum.
Sen de benden çok farklı değilsin, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.